Hey sen, dünyanın en karizmatik, yüreği sevgi dolu, bilgili, yakışıklı, centilmen birinin videosunu izliyorsun. Bayram mübarek olsun kardeşim, hoş geldin.
Al al al.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bayram, erken kalktınız inşallah. Video birazcık geç geldi ama inşallah e, sonu güzel olur. Siz bugün akrabalarınıza gitmişsinizdir. Orada bir şeyler yapmışsınızdır. Akşam eve yorgun dönmüşsünüzdür. Elinize telefonunuzu almışsınızdır ki Mehmet Uğur video atmış. Vay anana avradını deyip sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ben çok mutluyum. Evden çıkmadım, akrabama gitmedim çünkü benim akrabam yok. Ben tek başıma, bir ailem bir ben, kafa rahat. Arkadaşlar bugün mesaj kutuma bir tane mesaj düşmüş.
Barcelona, Barcelona.
Mesaj kutuma bir tane mesaj düşmüş, tamam mı? Mesaj yani bayramda ne olur? Hediye gelir işte. Sen abilerini ararsın, abi I B A N atıyorum. I B A N'ına para gelir mi? Öyle mutlu olursun. Anasını satayım, mesaj kutuma I B A N düşmedi. Para düşmedi. üç yüz destansı hesap düştü ya la.
Oh, oh my God.
Bugün mesaj kutuma düşen üç yüz destansı hesaba gireceğiz. Sizlerle birlikte gireceğiz. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Hesabı inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. dört yüz bin abone olacağız yakın zamanda. Bu videonun içerisinde çok güzel bayram hediyeleri de var. Onu da ondan da bahsedeyim. Yavaştan bir hesabımıza girelim. Ben hesaba girip geliyorum. Vallahi girdim. Selamünaleyküm. Aa dondu. Ya hesabı atarken haram mı ettin abi diyecektim de. Ha, girdi, tamam tamam. Bu arada izlenme sayılarımızı yavaş yavaş tekrar topluyoruz arkadaşlar. Sizler de e, bol bol yorum yaparak, zaten bu videoda yorum yapacaksınız. Bol bol Royal Pass çekilişi olacak ama vay ananı avradını. Selamünaleyküm. Gene bizim Yusuf abi, bu ne ya? Ya Yusuf abi ya. Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Sonra ben geçen videoda gene fotoğraf, profil fotoğrafına bakmıştım. Göğsüyle kavga ettik ya. Şu profil resmini değiş, bana hesabı bir dahakine öyle at abi, gözünü seveyim. Arkadaşlar girdiğimiz hesap Zion Fake Bro, yani Yusuf abinin hesabı. Yusuf abinin hesabını daha önce de girmiştik ama hediye olarak girdiğimiz için ekstra bir ben mutluyum şu an. Hesabın ana lobisinde Bugatti şaheser, Lamborghini şaheser, Koenigsegg muhtemelen bu da şaheser var. Onun dışında sağ tarafta A K M full, Scarlet full, diğer A K M'den bir tane daha full var. Groza altı seviye destansı, bu full mü altı seviye mi bilmiyorum. Bu da full, o da fulldür büyük ihtimal. Bu da full. Hesabın buradaki silahları bile benim yan hesabın tamamını alabilecek vaziyette, o kadar söyleyeyim. Tamam o kadar da değil de abartma, bizim hesabımız da güzel de. Hesabın burası bile efsane diyebilirim. Ve yanında bir tane renkli yoldaş. Bu da yeni gelmişti biliyorsunuz. Kıyafetine göre bir tane mavi bir desen almış böyle, ananı avradını. Bayağı güzel. Ama gel gör ki sıfır zevk, zevksiz adam Yusuf abi giydiği kıyafete bak. Şimdi size şurayı göstereyim. Bak bak şurayı göstereyim. X suite'lere bakın. Full full full. Giydiği kıyafet moroya. Vallahi bir şey demiyorum. Neyse biz kendimize göre dizeceğiz artık. Yusuf abi bu hesabı bize atarken demiş ki sabahları ben hesapta yokum, al istediğin kadar takıl. Ya zaten hesap bizim. İstediğim zaman girebiliyorum ama sabahları boş olmasa adam gidiyor çalışıyor, ben burada ekmeğini yiyorum. Adam çalışıyor, oyuna basıyor, sabahları ben oyun. <laughs> Arkadaşlar sizlere bir de çekilişimizden bahsedelim. Biliyorsunuz ki bayram geldi. Bayram hediyesi olarak ben, Oğuz abi falan birleştik bir şekilde bizim haftalık sıralamadaki ilk ona Royal Pass vermeye karar verdik. Biliyorsunuz ki Royal Pass de yenilendi. Popülerlik savaşı da yenilendi. Şu an popülerlik savaşında benim ağzıma sıçıyorlar. Ben de artık abimi değil de sizleri çağırıyorum. Burada panda mıdır manda mıdır bir tane kız var. Bizim bunu yenmemiz lazım. iki yüz otuz bin popülerlik yapmış. yirmi bin popülerlikle eziliyoruz altında. Bize yakışmaz. Mehmet Uğur ailesine yakışmaz. Atabildiğiniz kadar gelip popülerlik atarsanız çok mutlu olurum. Ve haftalık sıralamadaki ilk ona da Royal Pass'imiz mevcut. Ekstra olarak Discord'da da Yusuf abinin başlatacağı bir Royal Pass çekilişleri falan var. Oraya da katılabilirsiniz. Ama ilk hedefimiz bu garıyı yenmek. Yani haftalık sıralamada ilk ona giren, ama gidip de yani iki bin üç bin atarak girmeyin. Bir yirmi bin falan atın bari değsin, öyle atalım biz. İlk ona güzel bir Royal Pass çekilişimiz var. Gelip burada popülerliklerinizi atabilirsiniz. I D'mi de ben kendim söyleyeyim: beş yüz elli bir beş yüz doksan dokuz elli iki yirmi dokuz. O I D'den gidip atabilirsiniz. Şimdi bu hesapta eksik bir şey yok gibi. Yani yeni yoldaş var. Arkada sarı şu hiçbir boka yaramayan ama bunu bile para verip aldığımız bir tane bir şey var. Ekstra olarak envantere tıkladığımızda üç, altı, dokuz tane nihai var. Set olarak eksik nihai var sanırım. Var. Eksik nihai var. Ekstra olarak X suite'ler burada. Yeni gelen bu karanlığın efendisi X suite dört seviyeye kadar. Gizemli soytarı kaç seviye? üç seviye. Yanar döner zırh X altı seviye. Silvanus üç, Çığ X üç, Poseidon altı, Kanlı Kuzgun altı ve Firavun altı. Yani eksik olan X suite yok sanırım bu hesapta. Ya ben beynim bulandı. Bayram ya arkadaşlar, şekeri fazla kaçırdım.
Bana bir hareket yaptı. Şok.
Onun dışında hesapta arkadaşlar beyaz mumya, odur budur, buz diyarı, distopya, çete lideri. Şöyle bir tane janti seti. Bu gelmedi hala oyuna ama yakın zamanda bu da eklenir diye düşünüyorum. Burada bir tane Godzilla'mız var. Yakın gelecekte geleceği söyleniyor bu Godzilla'nın. E, Mythic Forge'a ekleneceği söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama gelirse direkt biz bunu da fulleriz emojisi için. Bunun emojisinin de ne kadar güzel olduğunu biliyorsunuz. Zaman yolcusu setimiz var burada bir tane. Nadir güzelinden. Ya nadir demeyeyim de güzelinden diyeyim. Aha burada metal fırtına seti var. Güzel. Sarı mumyamız var. Karadul seti sınırsız bir şekilde. Bu neymiş? Pembe tüy giysisi diye bir tane giysi var. Onun dışında bakayım. Bu hesapta da çok destansı var. Ben size destansı sayısını göstermedim ama hadi ona da bir bakalım. üç yüz destansıdan fazla olduğu için üç yüz küsür olarak gösteriyor orada da. Yani bu hesap da anasının gözü gibi basılmış bir hesap. üç yüz destansı gördüğünüz gibi. Daha da fazlasını göstermiyor. Allah bilir kaçtır. Ne zaman alınmış ki bu? iki bin yirmi ikide alınmış. yirmi bir on iki iki bin yirmi ikide alınmış. Nerede kalmıştık? Nerede kaldığımı unuttum ya. Ananı avradını, o kadar çok destansı var ki. Buralarda bir yerde neyse geçelim yavaş yavaş. Aa bir de bu var, Godzilla Kong diye. Bu da güzel. Bir tane daha bundan var.
Bu da güzel. Onun dışında şu dörtlü çark olarak gelmişti biliyorsunuz. Bunlar da fullenmiş bu hesapta. Yani her şey full. Rich Brian var burada bir tane. Onun dışında bakayım. Yeraltı soylusu seti. Bu böyle pembeli pembeli kıyafetler var. Ananı. Değişik değişik kıyafetler var işte. Klasik sandıkta mıydı bu? Bunlar da klasik sandıkta mı ne gelmiş? Onlar da fullenmiş. Destansı olarak bu hesabın önüne zor geçersiniz. Mükemmel bir hesap diyebilirim arkadaşlar. Tüm gelen dörtlü çarklar falan zaten alınmış gördüğünüz gibi. Onun dışında Bruce Lee fullenmiş. Dörder tane şu iki tane destanstan dörder tane var. Onun dışında bakayım şu Ramazan'daki alınmış. En son ne almış? Hangi destansı alınmış bu hesaba? En son Royal Pass destansı alınmış. Ondan sonra X-Suite, ondan sonra Mukaddes Kız seti diye bir tane set var. Sonra Ramazan falan geliyor. Yani son şeyleri de alınmış. Mesela şu Ritmin Efendisi klasik sandığa eklenmişti. Zar zor çıkıyordu hala, hatta çıkmıyordu. Kaç bin U C harcıyordu millet çıkarmak için. Yusuf abi Allah bilir kaç bana söylemişti kaç U C'ye çıkardığını ama unut. Mor öğelerden, mavi öğelerden bu hesapta kesinlikle destans şey nadir bir şey vardır. E ama şimdi görüp de bu nadir bu nadir diyemeyeceğim. Sonra diyorsunuz ki bu şurada vardı, bu burada vardı. Eğer sizin gördüğünüz nadir bir şeyler varsa böyle ben yavaştan ineyim. Onları yorumlara yazarsınız. Ben de yorumlardan bakarım. Kırmızı başlıklı kız seti. Kırmızı şapkalı kızmış. Yani mavi öğeler de bu şekilde aslında. Ama eminim burada çok nadir eşyalar vardır. Muz adam kostümü falan var burada. Değişik. Ben şöyle yavaş yavaş geçeyim. Siz nadir bir şey gördüğünüzde yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bir an önce silahlara geçmek istiyorum. Çünkü silah kısmı on numara. Alımlı avcı seti varmış burada. Oh. Bu ne? Starlight kostüm diye bir şey. Bak bu da nadir olabilir ha. Veya bu asker çocuk. Eğer nadirse yorumlara yazarsınız. Tamam, son kez söyledim. Silahlara geç ya. Arkadaşlar silahlara geldiğimizde yetmiş sekiz tane silah var burada. Ananı avradın. Şimdi kim söyleyecek bunları? Siz bakın arkadaşlar. M on altı, M dört. Ha bu, bu bak Godzilla full. Scarlet su tabancası full. Burada yedi denizler M yirmi dört son görünüş. İstesem yaparım ama yapmıyorum. Sonra Scarlet bir tane daha full. Burada Vektör ölüm duyurusu, Thompson ölüm duyurusu, A K M buz diyarı full. Tava alınmış, yükseltilmemiş. D P gerek yok. Burada yedi altı seviye sağ komutanı A V M var. Orman baskını Groza beş seviye. Oğlum bir şey değil mi hesap? Aslında ben bu hesabı almışken çalayım ya. Niye emanet alayım ki? Hediye. Hediye etti zaten, çalsam bir şey diyemez mi? <laughs> Kertenkele M dört var. Yükseltmiyor adam. Lükse bak. Abi kertenkele M dört diyorsun. Allah. Maskara da full değil mi? Maskarayla buz tam buz diyarına okey de maskaranın yerine kesinlikle kertenkele M dördü tercih ederim. Onu da belki ilerleyen zamanlarda Yusuf abinin aklına girer, burayı fullerik. A K M var ölüm duyurulu böyle böyle. Ben hızlı hızlı geçeyim çünkü bitmeyecek böyle yavaş yavaş geçersek. Burada Firavun kudreti mesela, bunu niye bunu almamış? İstese alıyor ama almamış. Göksel işaret Uzi ölüm duyurusu V S S böyle böyle. Bak bunu bile bak vallahi dava çıkar aramızda. Yabani çağrıyı bile altı seviye yapmış, kertenkeleyi bir seviyede bırakmış ya. Zevksiz adam ya. Gene sinirlendim Yusuf abiye durduk yere ha. Balkabağı A K M var burada bir tane. S K S bir seviye. Bu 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 bu. Mini dört seviye ölüm duyurulu. Q U B S yok, Uzi yok çünkü altta vardı. Kar doksan sekiz altı seviye son görünüşe getirilmiş. Yağma sandığı alınmamış. Yusuf abinin öyle bir fantezisi var herhalde. Yani altıya kadar getiriyor, yağma sandığını almıyor. Nasıl olsa adam öldüremiyor diye herhalde. Anladın mı? Espri yaptım. Hani Yusuf abiye golsüz dedim. Anladın? M yirmi dört bir, Groza bir. Çünkü bunlar zaten altta olduğu için, en güzel Grozalar olduğu için bunlar yükseltilmemiş. M yedi dört seviye, Scarly bir tane, bak bunu da son görünüşe getirmiş, yağma sandığı yapmamış. Niye? Çünkü adam vuramıyor. Sadece görünüşüne şey yap. Adam vursa yağma sandığı olacak. Ben olsam yani adam vuran bir olsam yağma sandığını da alırım. Yağma sandığını almadığına göre adam vuramıyor. S K S var burada. A V M bak yine yağma sandığını alma. <laughs> M on altı, A K M bunlara gerek yok. Zaten en iyileri yukarıda var. D P son seviye. Bak he, bunu da yükseltmiş olsaydı vallahi dava çıkacaktı aramızda. Burada A V M gene son görünüş. <laughs> Burada yine son görünüş. Vallahi bak aklıma artık kötü kötü şeyler geliyor. Burada da yemin ederim zafer anını almak için yağma sandığını açmıştır. Adım gibi eminim. Yoksa bunu da son görünüşte bırakırdı yani. Veya yağma sandığı en sonda olsaydı zafer anına kadar getirir, yağma sandığını bırakırdı. Adım gibi eminim. Deli abi yani altta A V M var, o var, bu var, gidiyor M on altının yağma sandığını açıyor. Bir, yani U M P var burada, gelişmiş suret falan. Ananı sattım, oyun dondu. Tavayı fulllemiş. Tavayı yağma sandığını almış, şaka gibi. A V M'yi almıyor, tavayı alıyor. A K M zafer anını almamış, yağma sandığını almış bunun da. Ben yavaştan göt alıyorum ama olsun. Kar doksan sekiz Groza, zaten buraları geç, güzel olanlara bakalım. Burada Haset dikeni Scarly var full. Zafer anı ama bu da güzel, bu şimdi yükseltmeye değer. Burada bir seviye bir M dört var. Bunu yükseltmemiş, yükseltmemiş, yükseltmemiş. A K M yağma sandığına kadar alınmış. Zafer anı alınmamış. Burada bir tane A V M boşta. Ananı avradını, dilim damağım kurudu, yeter be. Gümüş kuru var burada bir tane. Vurma efektine kadar getirilmiş. Son görünüş olmamış. Belki ilerleyen zamanlarda olur. Bu da ölüm duyurusuna kadar alınmış. Yeni M iki. Yeni tava da alınmış fakat yükseltilmemiş. Oh, daraldım. Onun dışında bu hesap arkadaşlar genel olarak arabada da çok zengin bir hesap. Lamborghini'miz var burada. üç seviye bu şeyler falan var. Nadir, eskiden nadir diye adlandırdığımız arabalardan var. Hemen pick-up'a geçelim. Pick-up'ta gece korkusu ve bir tane cyber tankımız var. Cyber truck'ımız var. Gece korkusu. Gece. Gece korkusu pick-up ve bir tane cyber truck var. Sedanlarda Tesla, Koenigsegg, Lamborghini, bu nadir dediğimiz arabalardan. Köpek balığı Dacia. Ondan sonra başka Dodge arabalardan bir tane var. İki tane var Dodge arabalardan. Diğeri de McLaren'da mıydı? Bir tane Destansı Mirado yıl dönümü. Buraya geldik şimdi. Bir tane McLaren, iki McLaren, bir Lamborghini, iki Lamborghini, Koenigsegg, Maserati, Bugatti'lerden dört tane, beş tane Bugatti şaheser de içinde. Ve Dodge arabalardan bir tane de burada var. Dodge arabalar hatırladığım kadarıyla sanırım dört tane olarak geliyordu. Hepsini alırsan. Yusuf abi de üç tanesi var. Ben size şu an yeni hesabımı tanıtıyorum. Öyle görebilirsiniz arkadaşlar. Yani sabahları bu hesap bizde. Emoji olarak maskara, janti, Godzilla, Ritmin efendisi. Nerede sesli bir emoji var hepsini takmış Yusuf abi. Hazine kraliçesi, yıldız gezgini Kimera falan. Yani emoji yönünden de valla on numara emojileri var. Zaten setleri gösterdik. Emojileri göstermenin çok bir anlamı yok bence. Setlerin hepsini gördüğümüz için o setlerin emojileri diyebiliriz. Bu da bizim artıkın yeni hesabımız oldu. Uçak kısmı böyle, paraşüt kısmı bu şekilde. Buraların çok bir önemi yok tabi ama bomba kısmı hop bu şekilde de bombalar var. Buraların çok önemi yok ya. Ben buraları niye gösteriyorum? Firavun arka planı var. Bunu ben çok aradım ama bulamadım. Keşke zamanında alsaydım ama almamışım. Ben bunu seviyordum çünkü. Olsun, sağlık olsun. Buraya geleceksek on dört tane destansı amblem biriktirmiş. Muhtemelen benim videomu izledi. <laughs> Ondan sonra <laughs> altmış tane premium sandık birikmiş. Muhtemelen bir sonraki premium sandığı bekliyor. Midas'ın eli mi? Bu ne? Abi bu, bu yok mu? Bak bunun bug'ı var ha. Ben şimdi gidip bunu aç dersem yedi denizler A K M, ama sende var mıydı ki bu ya? yedi denizler A K M. Ulan yedi denizler var mıydı bilmiyorum ama mesela o Midas'ın elini kullan deyip o sol altta gelip bunu aç derseniz direkt bu silah hesabınıza ekleniyor. Bende yedi denizler A K M yoktu. O Midas'ın eli vardı. Geldim bir tıkladım. Vallahi bunu bedava aldım yedi denizler A K M'yi. Bana bedava verdi. Ha varmış zaten, en baştaymış anasını avradını. Ha bunun görüşü ama bunun görünüşü değişiyor. Bende bu yoktu. Ben aç demiştim. Direkt bana vermişti. Onun dışında bakayım. Güzel bir hesap. dokuz tane de halihazırda materyali var. Güzel. Artık bu hesapta güzel güzel lobi troller çekebiliriz. Eğlence parkı troller çekebiliriz. Elimizden geldiği kadar güzel videolar çıkarabiliriz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir yeni hesabı. Umarım eğlenmişsinizdir. Bayram hediyesi olarak biz hesap aldık. Size de Royal Pass dağıtıyoruz. Tekrardan hatırlatayım. beş yüz elli bir beş yüz doksan dokuz elli iki yirmi dokuz I D'sine girip popülerliklerinizi gönderip Royal Pass'inizi kapmayı unutmayın. Popülerlik savaşında da şunu bir yenelim. Bunun bir aklı başına gelsin. Ee, siz anladınız gerisini. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.